Dünyamız hala keşfedilmeyi bekleyen sırlarla dolu. Kayıp şehirler, geçmişin gölgelerinde saklı efsaneler. Bunlardan en büyüleyicisi, Arap Yarımadası'nın kalbinde, kumların Atlantis'i olarak bilinen Ubar. Yüzyıllar boyunca gezginler, kulelerle dolu, zenginliklerle bezeli bu şehirden bahsetti. Tütsü ticaretinin merkeziydi, altından değerli reçinenin başkenti. Çölün ortasında bir cennet olan Ubar, bir anda yok oldu. Efsaneye göre, şehir kumlara gömüldü ve geriye sadece hikayeler kaldı. Rub al-Khali'nin uçsuz bucaksız kumları altında, Ubar'ın sırrı hala yatıyor olabilir. Sadece bir efsane mi, yoksa gerçekten keşfedilmeyi bekleyen bir şehir mi? Bu soru, yüzyıllardır macera perestleri peşinden sürüklüyor. T.E. Lawrence, yani Arabistanlı Lawrence bile bu efsaneye hayrandı ve ona kumların Atlantis'i adını verdi. Bir uygarlık, çölün ortasında yükselip tamamen yok olabiliyor. Doğa, insanlığın en büyük başarılarını bile geri alabiliyor. Ubar'ın hikayesi, insanın keşfetme arzusunu ve doğanın gücünü bir araya getiriyor. Belki de bu yüzden Ubar efsanesi hala hayal gücümüzü esir alıyor. Ve şimdi bu gizemin peşine düşüyoruz. Ubar efsanesi, sadece bir macera değil, kökleri kutsal metinlere uzanıyor. Kur'an'da, kibirli Ad kavminin direkler şehri İrem'de yaşadığı anlatılır. Güçlü ama yozlaşmış bu halk, peygamberleri Hud'un uyarılarını dinlemez ve sonunda felaketle yok olur. Günlerce süren kum fırtınası, şehri ve halkını gömer. Bu, ilahi adaletin bir örneği olarak aktarılır. Ubar ve İrem'in betimlemeleri birbirine çok benziyor. Yüksek yapılar, büyük zenginlikler ve ani yok oluş. Kimileri için bu hikaye sadece bir uyarı, kimileri içinse çölde kaybolmuş gerçek bir şehrin izleri. Direkler şehri fikri, dev sütunlar ve gökyüzüne uzanan kulelerle hayal gücünü ateşliyor. Efsane mi, tarih mi? Ubar arayışı, kadim anlatıları modern maceraya bağlıyor ve bu gizem hala çözülmeyi bekliyor. Yüzyıllar boyunca Ubar'ı bulmak neredeyse imkansızdı. Çöl, sırlarını kolay kolay vermiyordu. Ama 20. yüzyılın sonunda arayış gökyüzüne taşındı. NASA'nın radar teknolojisiyle kumun altındaki eski kervan yolları ortaya çıktı. Arkeologlar bu soluk izleri takip ederek antik ticaret yollarının kesiştiği noktayı belirledi. Modern teknolojiyle efsanevi şehrin yeri ilk kez bu kadar netleşti. Uydu görüntüleri doğrudan şehri göstermese de yolunu gösterdi. Tüm yollar Umman'daki Şisr adlı bir su kuyusuna çıkıyordu.
Artık ellerinde bir harita vardı ve büyük keşif için sahne hazırdı. Eski efsaneler modern bilimle buluşmuştu. Ubar'ın sırrı çözülmeye çok yakındı. 1992'de Şisir'de kazılar başladı. Kumun altında bir kale kalıntısı bulundu. Sekizgen kuleler ve kalın duvarlar efsaneleri andırıyordu. Ancak bu yer, dev bir metropol değil, ticaret yolları üzerinde korunaklı bir vahaydı. Kale, bir mağaranın üstüne inşa edilmişti. Zamanla mağara çöktü ve kalenin büyük kısmı yerin içine gömüldü. Şehir, ilahi bir felaketten çok, doğal bir çöküşle yok olmuştu. Peki, burası gerçekten Ubar mıydı? Kanıtlar güçlüydü ama kesin değildi. Belki de Ubar tek bir şehir değil, bir bölgeydi. Belki de efsane zamanla büyüdü. Şisir'deki kalıntılar eski hikayelerle bilimi buluşturdu. Ama direkler şehrinin ihtişamına tam olarak uyuyor mu? Bu hala tartışmalı. Keşif bazı soruları yanıtladı ama yeni gizemler de bıraktı. Gerçek mi, efsane mi? Karar sizin.